Arkadaşlar biz burada ne bulduk? Enes'in arkadaşlarıyla oyun oynuyorlardı.
Arkadaşlar.
Bir baktık kedi gelmiş.
Uyumuş burada.
Sepetin içine yatmış ve uyumuş.
Bunun içine abur cuburlarımızı koymuştuk ama kedi girmiş içine.
Evet, kedicik.
Sen yoksa sen de mi abur cubursun?
Abur cubur mu? Yiyelim mi bu kediyi yani?
Ben yiyebilirim.
Ay çok tatlı.
Kedi yemez. Ama o kadar tatlı ki yiyemeyiz ki bunu tatlı.
Ya gerçekten o kadar canım yemek istiyor ki ama yemesem daha iyi olur.
Çok tatlı ya.
Sadece sevelim.
Ya, yavru zaten.
Çok güzel.
Evet, bir de çok uyandırmadan sevelim, sessiz olun.
Ay çocuklara bakın arkadaşlar, burada bir sürü çocuk var.
Yavru zaten.
Çok güzel.
Bunlar oyun oynuyorlardı.
Çok yumuşak.
Bir baktık bir kedi.
Çok yumuşak.
Kedi halinden çok memnun.
Evet, çok güzel bir yere girmiş.
Değil mi?
Aa,
Ay
Uyandırdım.
uyandırdık.
uyandı. Kedicik bana döner misin kedicik?
Çok, bir de çok yumuşak.
Kalkma kalkma, rahatsız olma kedicik. Bana bak bir.
Sallayalım mı?
Ay ay ay.
Bak kedi böyle dönüyor.
Döndürüyoruz kediyi, döndürüyoruz. Bak bak anne teyzeciğim dur bırak sen alma.
Dönen kedi.
Heh, şöyle gösterelim arkadaşlarım.
Çok yumuşak tüyleri.
Ay çok güzelsin sen kedicik.
Hamza tüyleri çok yumuşak.
Ben seni yerim, yanaklarını sıkarım. Çok güzelsin.
Ben kafasını seveceğim.
Ne kadar rahat değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çok çok.
Ay.
Tüyleri de çok yumuşak, çok güzel.
Evet, yumuşacık tüyleri var.
Çok şişko.
Ya bulunduğu yer çok dar.
<laughs> Yattığı için ondan.
Nasıl girmiş bu buraya?
Girmiş ya işte.
Hala rahat mı yani?
Bir de bu burada durarken, bir de bu burada durarken acaba, bir de bu burada durarken,
Tatlı. <laughs> Sallıyorlar.
Çok eğlenceli olacak bence.
Salıncak gibi. Ay dur korkmasın. Bırak sen şimdi. Heh, korkmasın.
bir de acaba bu sepet devirmeden nasıl girdi içine?
Ay gerçekten.
Çok dar ya, küçük.
Bunlar böyle küçücük yerlere bayılırlar galiba.
Bir de küçük, bir de dar. Acaba
Evet.
Bir kedinin isteyebileceği en iyi yer bence.
nasıl girdi? <laughs> Aynen.
Ay ben seni yerim kedicik.
Sepetler kediler.
Sen çok güzelsin.
Örtüsü de var. Çok rahat olmuştur kedi için.
Evet. Üstünü de örtebiliriz onu aslında. Yorgan olsun ona. Acaba o altında olursa yumuşak mı oluyor?
Rahatsız etmeyin, tamam.
Ay. Ay <laughs> tamam uyandı.
Tamam tamam, azıcık örtelim.
Tamam tamam yat. Yat sen uyu. Uyu kedicik. Tamam yat. O onun altında yumuşaklık sağladı galiba. Ay ne kadar memnun hayatından.
<laughs> Prensler gibi yaşıyor.
Çok güzel.
Bu erkek mi kız mı acaba?
Bu birazcık küçük bir kedi arkadaşlar. Bu biraz genç bir kedi.
Yavru.
Henüz yavru. Belki de bu annesi vardır belki buralarda değil mi?
Bakın nasıl seviyorum ben. Ben seni çok severler.
Çağıralım kedicik. Neredesin?
Bir sürü kedi var etrafta.
Yok galiba. Şimdilik sadece bu var.
Aşağılarda bir sürü kedi var.
Açtı gözlerini bana bakıyor. Gözleri yeşil yeşil. Ne kadar güzel gözlerin var kedicik. Aa, yanaklarından sevelim.
Çok tatlı.
Çok güzelsin.
Çok yumuşak ya vücudu.
Evet. Çocuklar siz kedileri çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Çok. Ay.
Benim en sevdiğim hayvan kedi.
Gerçekten mi?
Evet. Benim en sevdiğim hayvanlar penguen, kedi, son bir de şey var.
Benim de biliyor musun? <laughs> Penguen seviyormuş arkadaşlardan bir tanesi.
Aslan.
Enes sen ne seviyorsun?
Kartal.
Kartal. Çünkü Beşiktaşlı.
Beşiktaşlı.
O yüzden.
Ben Galatasaraylıyım.
Ama hiçbir zaman eline alıp bir kartal sevemeyeceksin.
Ben
Dağlara gidelim.
Dağlara çıkalım.
<laughs> Ben de en çok kedi seviyorum.
Ay kafasını koymuş kedicik.
Ay ne kadar rahat ama
Çok ay
Galatasaray'ı tutuyorum ama
sonra
ellerini yerim senin.
Aslan'ı çok sevmiyorum.
Senin ellerini yerim kedicik.
Ben Galatasaraylıyım ama Aslan
Çok güzelsin sen. Bak bak benimle oynamaya çalışıyor. Tırnaklarını benim elime geçirmeye çalışıyor. Ben senden korkar mıyım? Sen çok güzelsin. Çok güzel.
tırnaklarıyla elini bir kaparsa korkarsın ama.
<laughs> Kaşı kaşı.
kaşıyacağım ben kediye. Şu patinin ay
Ay ay gıdıklandı. Gıdıklandı.
Hoşlanmadı.
Gıdıklandın mı sen? Seni yaramaz kedicik. Çok güzelsin sen. Biz bunu rahat bırakalım mı uyusun hala
Gözleri olur bırakalım.
tüylü bıyıkları da çok pati
burada yatsın. Çok bıyıkları var değil mi?
Evet.
olmayan yerinden diken çıktı.
Çok uzun.
Tamam kedicik sen burada uyumaya devam et.
Aynı çizgi filmlerdeki gibi çok uzun bıyıkları.
Kulaklarını oynatmaya bayılıyor.
<laughs>
<laughs> Tamam bu burada yatmaya uyumaya devam etsin arkadaşlar.
Siyah beyaz bıyıkları var.
Biz onu rahat bırakalım. Ona hoşça kal diyelim, tamam mı?
Evet. Hoşça kal kedicik.
Hoşça kal kedicik.
Güle güle kedicik.
Arkadaşlar size de hoşça kalın.
Güle güle kedicik. İyi geceler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun? <laughs>